Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 7 Mart 2024 Çarşamba. Bugün de adli tıpa yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün aktaracağım birinci olgu Mardin'in Kızıltepe ilçesinde yaşanmış. 33 yaşında Semire Aktürk isimli bir kadın var. Kendisi Mardin Kızıltepe Devlet Hastanesi'nde laboratuvar teknisyeniymiş. Habere göre 7 yaşında bir görme engelli kızı, 5 yaşında da sağlıklı bir kızı ya da görme engelli bir oğlu var. Ve 7 yaşındaki görme engelli kız balkondan düşecekken 6. kattan anne kucağında diğer çocukla hamle yapıyor ve hem kız düşüyor hem kucağındaki çocukla birlikte anne düşüyor ve anne ve kucağındaki oğlan hayatını yitiriyor. Otopsi işlemi yapılacak. Ölüm sebebi yüksekten düşme bulguları aranacak. Görme engelli 7 yaşındaki kız şu an yoğun bakım tedavisindeymiş. Durumu ağırmış. Şimdi bu olaya basın yayın organları hani trajik olay, anne, oğlu ve kızı balkondan düştü diye yorum yapıyor ama bu kanaate nasıl vardıklarını merak ediyorum. Yani evde kamera kaydı mı vardı? Çünkü anne ve oğlu düşünce vefat etmiş. 7 yaşındaki çocuğun da zaten ifade verecek durumu yokmuş. Artı evde başka tanıklar vardı, onlar mı gördü vesaire. Düştü kısmından ziyade neden anne iki çocuğuyla birlikte intihar etmiş olmasın, o da bir olasılık. Artı eğer zaten evde başka birisi varsa onlar neden atmış olmasın? Yani bir sürü alternatif var. Ama direkt düştüler diye söylenmesi hani tanık olmasını ya da kamera kaydı olmasını gerektirir. Öyle olunca acaba hani 3 çocuk, yani 2 çocuk ve anne intihar etti de infial olmasın, işte insanlar kendini balkondan atıyor olmasın diye düştüye mi çevirdiler kısmı ayrı bir konu bir. İkincisi, vali açıklama yapmış, yaralı durumun çocuğunu yakından bizzat takip ediyorum diye. Şaşırtıcı bir açıklama. Yani mülki idare amiri zaten ilin sorumlusu, her türlü şeyi takip eder. Niye bir olay için bunu bizzat söylüyor basın yayın organlarına? Hani zaten valinin beklediği o. Bir ikincisi, sağlık müdürü marifetiyle sürekli başhekim üzerinden bilgi alınır ve zaten durum değerlendirilir. Bunu basına aktarmak neden? Bunun dışında benim bu olayda şaşırdığım, yani burada şimdi iki vefat bir ağır yaralı söz konusu. Adli tıbbın yapacağı işte yaralının durumuyla ilgili rapor. O da vefat ederse onun da otopsisi. Artı anne ve çocuğuyla ilgili otopsi işlemleri vesaire. Kadın da laboratuvar teknisyeniymiş ve öğlen 12 evde. Bu da ayrı bir konu. Bu da söyleyeceğim konuda Türkiye için genel bir söz. Bu olayla ilgili değil. Son zamanlarda da çok duyuyorum. Kendim 1991-93 seneleri arasında zorunlu hizmet yaparken Zonguldak'ın Devrek ilçesinde Müfettişler Köyü'nde de bizzat gördüm. Orada da taş kömürü işletmesi madende gözüken birçok kişi Madene inmiyorlardı ve işte manavlık, bakkallık vesaire yapıyorlardı. Yani bankamatik memuru denen bir durumdu bu. İş Bankası'nın banka kartı, bankamatik. Onun üzerinden maaş alıyorlar ve madene inmiyorlardı. Son zamanlarda da çok duyuyorum. İşte belediyede hiç işe gitmez, şurada hiç işe gitmez vesaire, maaş alır falan diye. Yani Türkiye'de bir kamuda sıkıntı var. Özel sektörde pek bir yok çünkü özel sektör zaten özel. Yani ister işe gelir ister gelmez, o patronla çalışan arasındaki bir diyalog ve kamuyu da ilgilendirmez ama kamu çalışanlar için böyle bir sıkıntı var. Yani bu olay başlı başına gerçekten acı artı sıkıntılı soru işaretleri olan bir şey. Ama hani şöyleyse işte iki çocuk ve bir annenin başına gelen bu trajik olaya bak akıllara neler geliyor denirse de bu kuşkucu bakış açısıdır. Bizim gibi alanlarda çalışanlar, işte narkotik polisleri, adli tıpçılar, hakim savcılar vesaire bu şekilde kuşkucu bakış açısına sahiptir ki akıla böyle şeyler gelecek ki üstüne gidilebilsin, araştırılabilsin. Yoksa her şey böyle kapanır gider. Birilerinin şüphelenmesi gerekiyor ki olaylar üzerinde daha derinlemesine çeşitli araştırma yapılabilsin. İkinci olgu bir erkek öğrenci yurdunda yaşanmış. 14 yaş altı çocukların kaldığı Antalya'da bir tane GRU isminde çocuk var. Bunlardan sorumlu, yani 21 yaşında bakıcı bir çocuk. Fotoğrafları, görüntüleri vesaire de var. Gerçekten kötü görüntüler. Bu şahıs, 21 yaşındaki şahıs, yani her türlü yasa dışı iş olmak üzere hırsızlık, gasp vesaire. Bir de cinsel taciz, istismar öyküsüyle anılıyor şu an. Oradaki 14 yaş altındaki çocukların işte özel bölgelerine dokunuyormuş. Cinsel çağrışımlı oyunlar oynatıyormuş. İşte erkek çocuklardan birini karı, birini koca yapıyormuş vesaire. Ve böyle iddialar. Sonra şu an anladığım kadarıyla firari aranıyor. Şimdi bu şu açıdan acı. Çocuğun cep telefonu da incelenmiş. O 21 yaşındaki çocuğun o firarisi cep telefonu nasıl ele geçti? Cep telefonunda da uygunsuz işte bir sürü cinsel içerik söz konusuymuş ve 94 yılda hapis cezası isteniyormuş. Yani demek ki soruşturma yapılmış. Demek ki artık firari değil, hakkında tutuksuz yargılama yapılıyor anladığım kadarıyla. Çünkü 94 yıl hapis istendiğine göre demek ki iddianamede çıkmış. Yani basın tam o konularda demek ki yeterli bilgi alamamış. Bunu iddianameden haberleştirmiş olabilirler. Ama sonuçta şunu diyeceğim. Şimdi eskiden İlkokul 5 sene, ortaokul 3 sene, lise 3 seneydi ve 5. sınıftan sonra, ilkokuldan sonra yatılı Anadolu liseleri vesaire vardı ve bir sene hazırlık okuyorlardı ve ortaokul, liseyi orada okuyorlardı. Yani 7 yıl yabancı dille eğitim alınca okulu bitirdiklerinde de oldukça iyi yabancı dil bilgileri oluyordu. Benim çağımdaki birçok insan o şekilde mezun. Sonrasında eğitim sistemi ki çok değişiyor ki eğitim sistemi gerçekten kötü şu an Türkiye'de. 4 yıl, 4 yıl, 4 yıl oldu. Yani 4 yıl ilkokul, 4 yıl ortaokul, 4 yıl da lise oldu. Ama eğer hazırlık ve yabancı dil eğitimi verilecekse ortaokul sonrası okula gitme imkanı tanındı kolejlere ve 1 yıl hazırlık kondu, işte 4+1, 5 yıl okul imkanı oldu. Şimdi bu çocuklar 14 yaş altında nasıl yatılı? Çünkü anne babalar da ifadeler vermişler. Demek ki anne babaları da var. Bu anladığım kadarıyla daha muhafazakar yapılı, yani dini tandanslı yerlerde kalan çocuklar ve hani erkek çocukların yurdu ve 21 yaşında bir bakıcı ve cinsel istismar olaylarıyla zaman zaman ülke gündemine gelen de olaylar bunlar. Şimdi bu tabii direkt adli tıpa yansıyacak olgular. Yani çocukların çocuk psikiyatrisi muayeneleri, genital artı fiziksel muayeneleri vesaire hepsi adli tıpa yönelik konular. Eğer o 21 yaşındaki çocuk da yakalanırsa, muayene edilirse vesaire onun da muayeneleri var. Çünkü eğer birisiyle cinsel istismarda bulunduysa cinsel ilişki şeklinde belki çocuk diyecek ki belinin şurasında bir yara izi var diyecek ya da işte kalçasında normalde görülmeyen yerlerinde ve adli tıp onu hakim kararıyla muayene edecek ve evet orasında bu yara izi var diyecek. Bu ifadelerin güvenilirliği açısından mühim. Ama sonuçta şunu demek istiyorum. Şimdi çocuklar bir yurda verilmiş. Haberde yer almamış, özellikle belki yer almamış olabilir. Bence bu sonuç itibariyle dini eğitim alınan bir okul olabilir. Bir. İkincisi, yani yatılı okullar da var. Benim zamanımda da vardı böyle parası yatılı okullar vesaire. Öyle bir yurt da olabilir ya da işte özel öğrenci yurdu vesaire de olabilir. Ya da bir tarikata vesaire mensup yurt da olabilir ama sonuç itibariyle burada 21 yaşında GRU diye birisi var. Çok uygunsuz hareketleri var ve bu çocukların başında duruyor. Şimdi işte 94 yıl hapis isteniyor ve tutuksuz yargılanıyorsa o da ayrı bir konu ama sonuç itibariyle küçük çocukları anne babalar işte evde okutmayıp da onlara verdiyse bunun değişik nedenleri olabilir. Bulundukları yerde okul yoktur vesaire ama eğer maddi imkansızlıklar nedeniyle bir tarikat yurduna verdilerse bu da ayrı acı.
Çünkü sonuç itibariyle her yayınımda söylüyorum. Türkiye'de bence iki büyük sorun var. Çok sorun var da iki tanesi benim dikkatimi çekiyor. Bir tanesi çok çocuklu aileler ki buna denk gelir. Yani o kadar çok çocuk yapmış ki artık onlara finans olarak bakamıyor ve bu şekilde yurtlara veriyor olabilir ki bu çok acı. İkincisi de parçalanmış aile çocukları. Parçalanmış aile çocukları da çok acı olaylara karışıyorlar. Yani suça sürüklenen çocuk oluyorlar ya da suç mağduru oluyorlar. Gençler bu lafıma itibar etmiyor. Çünkü işte çocuk yaptıktan sonra da anne baba arasında uyumsuzluk varsa boşanılabilir falan diyor ama ben bunu olgu bazında çok kötü örnekleriyle görmüş vaziyetteyim. O nedenle çocuk yaptıktan sonra bu konuyu bir kere daha düşünmek lazım. Yani boşanma konusunu. Bakalım bu Antalya'daki olay ilerleyen günlerde nasıl karşımıza çıkacak. Değerlendireceğim diğer bir olgu Beylikdüzü İstanbul'da geçen sene yaşanmış. Geçen sene dedikleri 16 Ekim 2023 mü 2022 mi bilemedim ama 2023 gibi geliyor ve sonuçta iddianame hazırlanmış. Elimizde bir tane Vildan Boduroğlu diye bir kadın var ve 38 bıçak darbesiyle eşi tarafından öldürülecek ve 22 bıçak darbeyle baldız da öldürülecek. Şimdi basın yayın organlarında yer alan habere göre iddianameden bilgi aktarmışlar. 23'te oğlan evdeyken, yani boşanma aşamasında olan kişi evdeyken o şahsın evine karısı, kızı ve baldızı geliyor 23'te. Akşam alkol alıyorlar, yatıyorlar. Evde iki de erkek var ayrıca adamın arkadaşı. Erkeklerden birisi gidiyor, bir erkek daha kalıyor. Sonra ertesi sabah bir tartışma yaşanıyor ve eşini 38 yerinden, baldızını da 22 yerinden bıçaklıyor erkek. Arkadaşı da yardım etti diye onunla ilgili de 40 yıl hapis cezası isteniyormuş şimdi. Şimdi diyor ki ifadesinde işte arkadaşlarımla evde oturuyorduk, işte eşim falan geldi vesaire diye ifade var Bakırköy 14. Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Ve sonrasında da bu olay oldu. Öldürmek istemezdim, artık kızımın velayetini alıp kendi yoluma bakacaktım diyor. Gerçekten önemli bir laf. Yani öldürmek istemezdim ama işte bir infial oldu, öfkeye kapıldım. İşte eşime 38, baldızıma 22 bıçak darbesi mutfaktan aldığı bıçakla gerçekleştirmiş. İşte bu hep hani söylediğim, yani soğukkanlılığı hiçbir koşulda hiçbir şekilde yitirmeme yaklaşımı gereği. Ama sonuç itibariyle bunu yapmış, evinde olmuş bir de olay. Bu da ayrı bir acı gerçekten. Hani ayrılma aşamasındaysa artık eş, baldız ve kız eve geldiyse de aslında belki adam da kendi bir hayata tutunmak istiyor, yol kurmak istiyordu ama böyle bir acı yaşandı. Evine de insanlar, bu kişiler gelince sabah da artık kontrolden çıktı vesaire. Ama bu ifade tabii çok da bir hukuki fayda sağlamayacak. İki tane ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanıyormuş. Baldız ve eşini öldürdüğü için.
Artı arkadaşı da işte ona yardım etti vesaire diye yargılanacak ya da yargılanıyormuş. Ama başlı başına kötü bir olay. Burada işte hani bazen insan beladan da kaçamıyor. Üzerine sıkıntılar da geliyor gibi bir hisle ben kapıldım. Buna Adli Tıp Kurumu otopsi yapmıştır. Artı işte kesici alet yarısı İstanbul'da yaşanmış. İstanbul ekibi yapmıştır. Zor bir otopsi çünkü bütün yaraları tek tek tarif etmek de gerekiyor. Hangileri ölümcül, hangileri değil onlar da söylenecek falan. Vakit almıştır bu cesetlerin otopsisi. Gerçekten İstanbul Beylikdüzü'nde yaşanmış kötü olaylardan bir tanesi. Son haberim, bir trans birey varmış. Shena Harding diye, 28 yaşında. Trans birey şu demek. Yani fiziksel artı kromozom olarak herhangi bir cinsiyet sorunu söz konusu değil. Yani tıpta şöyledir. 46 kromozom vardır. Kadınlar XX'tir, erkekler XY'dir. Ama bazen kromozom anomalileri olur ve cinsiyet sıkıntıları olabilir. Hermafroditizm dediğimiz bizim durumlar olabilir. Bu fiziksel bir problemi gösterir. Ama fiziksel problem yokken sadece ruh olarak kendini karşı cinse hissedenler, yani erkekken kadın, kadınken erkek hissedenler, bunlar da transseksüel ve Türkiye'de de hukuki mevzuatı var. Türk Medeni Kanunu 40. maddeye göre cinsiyet değiştirebiliyorlar. Yani muayene ve takip ediliyorlar. Yaklaşık 1,5 sene süren psikiyatrik değerlendirmeleri var. İstanbul Tıp Fakültesi'nde de böyle bir konsey var. Cinsel Kimlik Sorunları Konseyi diye. Burada değerlendirme neticesinde işte erkek doğmuş. Herhangi bir anatomik ya da fiziksel sıkıntı yok cinsiyetle ilgili ama kendini zıt cinsiyet ruhunda hissediyorsa izin verilebiliyor ameliyata ve sonrasında da ameliyat sonrasında da o kimliği tanıtabiliyorlar. Yani kadın ya da erkek olarak kendilerini tanıtabiliyorlar. Burada da bir İngiliz var 28 yaşında, Shena Harding diye. Türkiye'ye gelmiş. Kız kardeşi ameliyata gelmiş. Herhalde sağlık turizmi için Türkiye'ye gelen İngilizlerden bir tanesi. Çok İngiliz gelir Türkiye'ye ve İngiltere'de sağlık turizmine gitmeyin, orada sıkıntı yaşarsınız diye işte Daily Mail vesaire gazeteler kampanya yapıyor sürekli gitmeyin diye. Bunu başka videolarımda aktarmıştım. Şimdi Türkiye'ye gelince bu dating siteleri vardır, tanışma siteleri. Buradan bir berberle tanışmış 29 yaşında Mert İ ile. Transseksüeli söylemiyor, yani kadından erkeğe mi geçti, erkekten kadına mı geçti söylemiyor ama fotoğrafa bakınca erkekten kadına geçmiş gibi gözüküyor. Ve Mert İ onunla birlikte İngiltere'ye gitmiş anladığım kadarıyla ve evlenmiş onunla. Çünkü Türkiye'de evlenemez. Böyle bir evlilik Türkiye Cumhuriyeti'nde Yasak ama kimliği tanındıktan sonra evlenebiliyor. Doğru, o da olabilir. Ama muhtemelen İngiltere'de evlenmiştir. Şimdi bu bana şunu çağrıştırdı. Bu şu aşamada adli tıpa yansıyacak bir olgu değil. Yani bu kamuoyunda yer almış ama cinsiyet değiştirmeyle ilgili olduğu için ve benim de bu konuda çok rapora imza attığım için yer vermek istedim. Şimdi burada Türkler hep şununla itham edilirdi. Antalya'ya gelen işte 70-80 yaşında İngiliz kadınlarla Türkler evleniyor. Hatta Kahramanmaraş'ta bir olay da vuku bulmuştu Musa diye ama orada gençti kız. Sonra İngilizler de işte Türkler hani İngiltere'ye gelebilmek için evlilik yapıyor diye onların vizesine, oturumuna zorluk çıkarıyordu. Burada ilk defa en azından basın yayın organlarına yansıyan bir transseksüelle evlenmiş durumu söz konusu. Yani hep itham şuydu. Türkler hani yurt dışına gidebilmek, vize alabilmek için, orada oturum sağlayabilmek için işte yaşlı insanlarla geliyor. Hatta o yaşlı insanlar sırf Türkiye'ye bu nedenle geliyor, bu tür erkeklerle birlikte olabilmek için. Şimdi bu da bir transseksüel bağlamında vuku bulmuş. Gerçekten önemli ama elbette aşk da söz konusu olabilir. Bu konuda da izlemenizi önereceğim bir film var. Mavi En Güzel Renktir diye çok güzel bir Fransız filmi var. Bu aynı cinsin birbirine aşkı ile ilgili. İzlemenizi arzu ederim. Çünkü iyi ve nitelikli bir film.